Bak Cenab-ı Allah otuz üçüncü sure ellinci ayet. Şimdi münafıkları delirten ayettir bu. <laughs> Yani o dönemde nevirleri döndü.
<laughs> Olmadı hocam. Hayırlısı inşallah.
Ne?
Hayırlısı olmadı.
Ne de göstermek istediğin nedir?
Ee, yok e, bir buradakileri gösteriyor olduğu gibi orada bir sorun oldu hocam.
E, tamam şimdi kapatacağım illa.
Oraya yansıdı. Evet inşallah.
Zaten biz illa internetten, bilgisayardan anlatacağız diye bir şey yok.
İnşallah. İnşallah.
Kur'an'dan anlatıyoruz.
Tabii inşallah.
Bir şey yok. otuz üçüncü surenin ellinci ayeti. Ey peygamber diyor Cenab-ı Allah, şeytan Allah'ın. Gerçekten biz sana ücretlerini, mehirlerini verdiğin eşlerine, yani evlenmeden önce mehir veriliyor eşine.
Evet.
Ve Allah'tan sana ganimet olarak verdiklerin e, sağ elinin malik olduğu cariyeler. Bu da gönüllü gelen, peygamberi seven hanımlar. İle seninle birlikte hicret eden amcanın kızlarını, amcasının kızıyla evleniyor diye eleştiriyorlar da Allah hepsinden evleneceksin <laughs> dedi. Yani hepsinden evlen dedi.
İnşallah. İnşallah. Evet.
Yani münafıkları delirtti bu.
İnşallah.
Yani zaten hiç istemiyorlardı onlar. Yani amcasının kızını insan evlenir mi diyor. Allah hepsinden evlen dedi.
<laughs> İnşallah.
<laughs> Halanın kızlarını, dayının kızlarını münafıkları delirtti bu.
İnşallah hocam.
Yani mahvetti, kavruldular. Ve teyzenin kızlarını helal kıldık diyor Allah. Bir de kendisini, bakın münafıkları beyninden vuran e, yöre geliyorum. Yani bunda artık zıvanadan çıktılar. Bir de kendisini peygambere hibe eden ve peygamberin kendisini almak istediği mümin bir kadını da, çok fazla kadın diyorlar ki ne ben mehir istiyorum, ne para istiyorum, ne mülk, hiçbir şey istemiyorum diyor. Sadece Allah için seni istiyorum diyor. Sen almasan da ben kendim hibe ettim sana diyor peygambere. Dünyada ahirette ben senden beraber olmak istiyorum diyor. Aşığım sana diyor peygambere.
İnşallah.
İster al ister alma diyor. Ee, bak e, kendisini peygambere hibe deme, peygamberin kendisini almak istediği mümin bir kadını da. Yani bunlar e, şey azatlı cariye olmuş oluyor.
Evet.
Azatlı cariye. Müminler için olmaksızın yalnızca sana has olmak üzere. Çünkü e, aynı mesela teyze kızların aynısını alınamıyor Müslümanlar. Mesela teyzesinin kızına evlen ama diğerini alamaz.
Evet. Evet.
Ama sana helal kıldım diyor Allah. Mesela halasının kızını alabilir ama diğerlerini alamaz.
Evet.
Bir tanesini alabilir. Hepsini sana helal kıldım diyor Allah. Bak müminler için olmaksızın yalnızca has olmak, sana has olmak üzere senin için helal kıldık. Biz kendi eşleri ve sağ elinin malik olduğu konusunda, yani kendini hibe eden hanımlar ve diğer cariyeler konusunda onlar müminler üzerine neyi farz kıldığımızı bildik, size bildirdik. Bak böylelikle senin için hiçbir güçlük olmasın, münafıkların o pis dilini koparat diyor peygambere.
Elhamdülillah.
Bak böylelikle senin için hiçbir güçlük olmasın. Çünkü münafıklar muazzam saldırıyorlardı Peygamber Efendimiz'e. Ayet inince dillerini kulaklarının içine soktular.
İnşallah.
<laughs>
<laughs> İnşallah.
Yani konuşacak halleri kalmadı.
Evet.
Allah çok bağışlayandır, çok esirgeyendir diyor İnşallah.
İnşallah.
Bunlar pek dillendirilmeyen, anlatılmayan konulardı. Kur'an ayeti olduğu halde çekinirler bir kısım insanlar.
Hiç anlatın.
Ben bayağı bir anlatacağım.
Maşallah hocam.
İnşallah.
Hiç anlatılmıyordu hocam.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah.